Ben İsa Aksoy. yirmi dokuz yaşındayım. Bedensel engelliyim. yüzde doksan raporum var. Evimde bu sanatla uğraşıyorum. İsmi filografi, Osmanlı sanatı. Osmanlı zamanında hapın olmadığı zamanında terapi yapıyorlarmış hastalara. Bununla. Bana da biraz terapi oluyor. Rahatlatıyor. Hem harçlığımı kazanayım biraz olsa da.
Gerek var mı?
Ne bileyim. Demedin miydi yetti.
Altı kişi
Oradan biri belli olur.
belli olursa yüz beş lira oluyor. Yedi kişi olursa yirmi yirmi
Ne olursa biz her şeyi razı.
Onu şey yaparım da.
Bunun şeyi, otuzu şeyine sen.
Tamam. yirmi lira ben sana vereceğim. Bu akşam şey yapalım o zaman. Şunları toplayalım.
Evet.
Hamdi abi de burada. Hamdi abi yardım edeceğim.
Engelim sanata engel değildir. Sloganla ben bu sanatı devam ettireceğim inşallah Allah'ın izniyle. Her çaktığım çiviyle hayata daha iyi tutunuyorum. Çok şükür elhamdülillah. Sanatla tanıştığım için çok mutluyum. Çorum Belediyesi'nin açtığı Engel Eğitim Merkezi'nde eğitim görüyorum şimdi. Bu sanatı öğrendikten sonra daha iyi rahatladı. Vücudum da dinlendi. Beyinle, beyin çok rahatlatıyor. Önceden çok sıkılıyordum. Şimdi bunu yapmadığım an başım ağrıyor. Çok faydası var. Ben İstanbul'a gittiydim. Normalde ben grafik tasarım belgem falan var oraya. Ben birinci oldum. İstanbul'a beni gezdirmeye götürdü belediye.
Orada gördüm, hayran kaldıydım. Evde gördüm, video izleyerek, ilk önce video izleyerek öğrendim. Zaten bu sanatı ilk önce görmek lazım. Göreceğim, icraat vereceğim, yoksa olmuyor. Ondan sonra belediyeye geçtim. Allah razı olsun hocam, hocamız geldi. El sanatları hocası, o da biliyormuş. Devam ediyordu, ediyoruz şimdi. Şimdilik pandemiden dolayı ara verdim. Evde devam ediyorum. Çok sıkılıyordum evde. Çarşıya gidiyordum. Şimdi çarşıya gitmek bile gerek duymuyorum. Çünkü elimde bir işim var. Ama önceden gidiyordum, geziyordum. Ama devamlı sıkı, yine sıkılıyorsun. Geziyorsun, geziyorsun, yine sıkılıyorsun. Ama şimdi elinde bir sanatın var, onunla icraat ediyorsun. Zamanımı onunla geçiriyorum. Bizim merkezimizde bütün bölümler var. Herkesin bir sanatı var. Kimi Çin'de, kimi el sanatlarında, herkesin bir sanatı var engelli. Yeter ki imkan versinler engelliye. Yapmayacağı hiçbir şey yoktur. O tabloyu yapıyorum, görüyorum, gönderiyorum. Çok mutlu oluyorum. Ben yüzde seksen bir puan aldım E K P S S'den. Tercihleri bekliyorum. İnşallah bir yer tutacak. Allah'ın izniyle. Hayırlısı bakalım. Nasip de neyse odur. Allah var, gam yok.